Uzaktan neye benzer oyunu? Liko! Liko!
Leli.
Ay çok güzel.
Leko.
Ha, kimin sesi böyle çıkar ki? Leli.
Yaşı büyük insanların sesi böyle çıkıyor akıllım. Bak bu da prenses. Liko!
O zaman bu da ördekten gelsin. Bak Leli bak bak.
Ördekler çok tatlı Leli diyorlarmış. Bil bakalım bunu kim diyor? Liko!
Ha, bunu bilemeyecek ne var? Tabii ki kılavuz.
Leli. Leko.
Liko!
Leli.
Liko! Liko! Liko neredesin? Öf ne güzel oynuyorduk. Yine nereye kayboldun Liko?
Lelicik. Cik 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 cik.
Aa! Ay Liko ya! Ödümü patlattın.
Küstün mü Leli? Ama bak ne güzel kuş sesiyle seslendim sana.
Küserdim aslında ama kuş sesi hoşuma gitti. O yüzden küsmüyorum. Haha!
Leli, Liko.
Aa, kılavuz.
Kılavuz gelmiş.
Birbirinize seslenip duruyordunuz. Ben de oyununuza katılmak istedim. Nasıl bir oyun pek anlamadım ama.
Oyun değil kılavuz. İsimlerimizin uzaktan söylenince, yakından söylenince, sonra başka kişiler söyleyince nasıl duyulduğunu anlamaya çalışıyorduk.
O yüzden de geldiğini hiç fark etmedik.
Hadi beni fark etmediniz. Arkadaşlarımızı nasıl fark etmezsiniz?
Aa, arkadaşlarımız gelmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Kılavuz isim söylemece oyunumuza devam edelim mi? Hem bak arkadaşlarımız da gelmiş. Hep birlikte oynarız.
Aslında benim aklıma çok güzel bir oyun geldi. Sizin isim söylemece oyununuza da benziyor biraz.
Ay hadi söyle hemen kılavuz.
Çok güzel bir oyun geliyor hissediyorum.
Bakalım Liko doğru mu hissediyormuş? Oyunumuz şöyle. Hani siz isimlerinizin uzaktan yakından farklı duyulduğunu fark etmiştiniz ya.
Evet.
Ettik vallahi.
İşte uzaktan sesleri farklı duyduğumuz gibi nesneleri de farklı görürüz.
Aa.
Gördüğümüzün tam olarak ne olduğunu anlayamayız. Örneğin uzaktan Bir ayvayı portakal sanabiliriz.
Anladım. Oyunda uzaktaki bir nesneye bakıp onun ne olduğunu bilmeye çalışacağız. Doğru değil mi?
Harikasın Liko, doğru. Oyunumuzda 3 tane nesnenin resmi olacak. Bu resimlerin önce birini Liko bulacak ve Leli'ye seslenecek. Leli benim dur dediğim yerde duracak ve Liko'nun yanındaki resmin ne olduğunu bilmeye çalışacak. Bilmek için Liko'ya resimdeki nesne hakkında sorular sorulacak. Resimdekinin aynısı Leli'nin etrafında bir yerde var. Resimdekini bildikten sonra onun aynısını bulup koşarak Liko'ya götürecek. Ve bu defa da Leli ikinci resmin yanına gidecek ve Liko resimdekini bilmeye çalışacak. Kum saatinin süresi bitmeden 3 resmi ve bu 3 resimdeki nesnelerin ortak özelliğini bulmanız gerekiyor.
Ay çok heyecanlıyım. Ya bilemezsem Liko?
Ben sana güveniyorum Leli. Arkadaşlar siz de Leli'ye yardım edin, olur mu?
Artık oyuna başlayalım mı? Ne dersiniz?
Başlayalım.
Peki siz arkadaşlar oyuna hazır mısınız? Hazırız! O zaman Liko koşup resmin yerini bulsun. Oyunumuz uğurlu olsun. Oyunumuz başladı. Kum saati akıyor.
Nerede bu resim? Nerede? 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 Hı. Güzel resim, tatlı resim. Neredesin? Buldum, buldum. Leli koş gel, resmi buldum.
Yaşa Liko. Neredesin?
Buradayım Leli.
Leli dur. Şimdi burada Liko'nun yanındaki resimde ne olduğunu bulmaya çalışmalısın.
Mavi bir şey var resimde. Ama mavi bir ne var ki? Kanat mı görüyorum? Aa evet evet kanat. Liko, resimde mavi renkli kanatları olan bir şey mi var?
Yaşa sen Leli. Mavi renkli bir şey, kanatları da var.
Ama adını söylemen gerekiyor Leli.
Adı şey, kanatları varsa o bir kelebek olabilir mi?
Kanat görünce aklına bir tek kelebek mi geliyor Leli? Kanatları olan başka bir canlı bu. Hani ben bugün sana onun gibi seslenmiştim ya. Lelicik, cik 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 cik. Hatırladın mı?
Hatırladım Liko. Kuş. Resimdeki mavi bir kuş. Cik cik diye öten güzel bir kuş.
Harikasın Leli. Hadi şimdi etrafına iyice bak. Ve mavi kuşu bulup resminin yanına götür.
Ama ben mavi kuşu nasıl bulacağım ki? Hepsi uçup gidiyor kılavuz.
Hadi ama Leli. Söylenmeden önce etrafına iyice bir bak. Belki bir ağacın altında senin onu almanı bekleyen bir kuş bulursun.
Ağacın altında mı? İşte mavi bir kuş. Geliyorum Liko, bekle beni. Bak aynılar. Şimdi gidip diğer resmi bulmam lazım.
Koş Leli, hızlı koş.
Resim, resim neredesin? Resim. Ay işte orada bir resim. Buldum Liko, resmi buldum, gel.
Hemen de buldu. Kimin arkadaşı be? Geliyorum.
Şimdi dur Liko.
Durdum.
Öyle minik minik adımlarla yürüyünce durmuş olmuyorsun ki Liko. Hile yapmak yok. Geri gel bakayım. Burada duracaksın.
Ay tamam ya. Burada dururum, ne olacak? Zaten benim şahin gibi gözlerim vardır kılavuz. Bak nasıl da hemen bileceğim resimdekini. Neymiş bakalım? Kırmızı kuyruğu var. Leli, kırmızı kuyruğu olan bir şey değil mi o?
Evet Liko, doğru dedin. Ne olduğunu bulabildin mi?
Bekle Leli'yi bulacağım şimdi. Balona benziyor ama balon mu acaba o? Kırmızı güzel bir balon galiba.
Hayır Liko, hadi iyi bak. Balon değil, başka bir şey.
Balon değil mi? Ne olabilir ki o zaman? İp gibi kuyruğu olan başka ne var? Düşün Liko, düşün, düşün, düşün. Ay bulamıyorum.
Zaman azalıyor Liko.
Hı?
Acele et.
Arkadaşlar lütfen yardım edin. İp gibi kuyruğu olan balondan başka ne var biliyor musunuz siz?
Biliyoruz.
Bana da söyleyin, ne var?
Uçurtma.
Hı? Tabii ya, o bir uçurtma. Leli resimdeki bir uçurtma.
Bildin Liko, bildin. Haha. Hadi uçurtmayı bul.
Gördüm seni uçurtma. Benim uçurtmam en yükseğe çıkar. Ha?
Ben de uçurmak istiyorum Liko.
Olmaz Leli, zamanımız az. Sonra uçururuz.
Liko haklı. Acele etmezseniz oyunu bitiremeyeceksiniz.
Ay tamam, hemen son resmi bulmaya gidiyorum. Hemen bulmam lazım. Bulamazsam oyunu bitiremeyeceğiz. Nerede ki acaba? Hı? Ali'ciğim o ne? Aa resmi bulmuşum. Ha buldum Leli, koş, resmi buldum.
Hı? Geliyorum Liko.
Burada durabilirsin Leli.
Burada durdum ve işte orada. Liko, Liko.
Leli yine kum saatini unuttu galiba arkadaşlar.
Ay unutmadım, unutmadım. Hemen resimdekinin ne olduğunu bulacağım. Kılavuz, kanatlar görüyorum yine. Kılavuz yanlışlıkla tekrar kuş resmi koymuş olabilir misin?
Olamam Leli. Bence o bir kuş değil zaten. Kanatları olan başka neye benziyor sence?
Kanatları olan başka şeyler. Kelebek değil, arı değil. Başka kanatları olan ne var? Kılavuz, küçük bir ipucu versene. Lütfen.
Minik bir ipucu. Resimdeki kanatları olan bir araç.
Kanatları olan bir araç mı? Buldum, buldum Liko. Resimdeki bir uçak.
Hayır Leli, resimdeki bir uçak değil. Ama yaklaştın, uçağa benziyor.
Ha? Uçağa benzeyen başka bir araç. Ay biliyordum ama aslında neydi? Heliposter mi? Helikopter. Helikopter Liko.
Ha evet Leli, helikopter.
Neredeymiş bakalım bu helikopter? Teşekkür ederim kılavuz. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Yakala Liko.
Şimdi bulduğunuz bu üç resimdeki nesnelerin ortak özelliğini söylemeniz lazım. Bir de acele etmeniz lazım. Çünkü kum saati bitmek üzere.
Resimlerde neler vardı? İlk resimde bir kuş vardı.
İkincisinde çok güzel bir uçurtma vardı.
Üçüncüsünde de helikopter vardı.
Kuş uçar, helikopter de uçar.
Uçurtma uçar. O zaman bunların ortak özelliği...
Üçünün de uçabiliyor olması. <laughs> Oyunumuzda bize katıldığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tekrar gelin, hep gelin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, uyanman aman. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, uyanman aman. Ben giderim mestana, yarim için fistana, yare fistan yakışır, ah bir giyse üstüne. Ben giderim mestana, yarim için fistana, yare fistan yakışır, ah bir giyse üstüne. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, oy aman aman. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, oy aman aman. Evleri yol üstüdür, kemeri bel üstüdür, her gün geçme buradan demesinler dostudur. Evleri yol üstüdür, kemeri bel üstüdür, her gün geçme buradan demesinler dostudur. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, oy aman aman. Toycular yarcan, Kolunda mercan, ben sana hayran, uyanman aman. Ben giderim hamama, demeyin kaynanama. Kaynanam bostancıdır, benden ister şamama. Ben giderim hamama, demeyin kaynanama. Kaynanam bostancıdır, benden ister şamama. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, uyanman aman. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, uyanman aman.
1000'den fazla özel çizgi film bölümü Pepee TV'de. Düşlediğin her şey Pepee TV'de. Sen mutlu ol diye.